Haber vermeden geldim. Aksi halde görüşmek mümkün olmayabilirdi.
Ne görüşeceğiz?
Haberiniz olmuştur mutlaka. Bugün Kenan'ın evlenme teklifini geri çevirdim.
Bundan bana ne?
Bizim bir araya gelmememiz için en çok siz uğraştınız. Bu durum en çok sizi ilgilendirir diye düşündüm.
Ben içerideyim.
Ona olan sevgimin delillerini tek tek almaya çalıştınız elimden. Kızım dahil. Günlüklerim dahil.
Günlüklerin mi? Saçmalama. O haber tamamen uydurmaydı. Dava açtım.
Neyse ne. Günlüklerin yok olmasıyla silinebildi mi benim aklımdan? Anılarım yok olmadı. Burada hala. Burada. Yaşadıklarım benimle yaşıyorlar. Yaşadığım hiçbir şeyden pişman değilim ben. Yaşadığım hiçbir şeyden utanmadım bugüne kadar. Ama eminim siz pişmansınız. Bir işe yaramadı. Yaptığınızla kaldınız. Şimdi zafer mi kazandığınızı düşünüyorsunuz? Mutlu bir zafer mi sizinki?